Balık ve yükselen balıklar üç ve dokuz Mayıs haftasına hoş geldiniz. Evet sevgili balıklar, bu haftaya Ay Kova burcunda başlıyoruz. Sizin on ikinci ev alanınızdan geçiyor. Bazı sağlık sorunları, sıkışmış böyle enerjiler orada ortaya çıkabilir. Haftanın zor ve baskı yaratan stresli bir gün açıkçası. E, ciddi konuları konuşmak, ciddi konularda karar vermek için e, önemli bir gün ama aynı zamanda da bizi zorlayan, koşulları bize dayatmacı bir şekilde getiren bir gün olabilir. Dolayısıyla biz sizin üzerinizde birazcık daha, bir tık daha fazla on ikinci ev alanı olduğu için hani ruhsal yönden de baskı altında olabilirsiniz. Lütfen çok ciddi, önemli konuları bir sonraki güne, salı gününe ertelerseniz belki bir tık daha rahat ilerleyebilirsiniz. Çarşamba günü Ay Balık burcuna geçecek. Sizin burcunuza seyahat edecek. Cuma gününe kadar, Cuma öğle saatlerine kadar. Tabii ki bu size bazı fırsatlar verecektir. E, gündeminizde süren konularda bazı gelişmeler kaydedebilirsiniz. Mesela gündeminizde bir sağlık sorunu vardır. Gündeminizde ebeveynle ilgili bir konu. Belki aşk hayatınızda bazı problemler yaşıyor olabilirsiniz ki Mars beşinci evinizden geçtiği için. Bunları çözmek için bilhassa Perşembe günü daha rahat bir enerji akışı var. Venüs'ün Plüton'la olan güçlü desteğinden faydalanabilirsiniz. Ee, yakın çevre ilişkilerinizi de yine iyileştirebilecek bazı fırsatlar verebilir. İkili ilişkileriniz, sosyal çevrenizden mesela güç ve e, dayanak alabilirsiniz. Cuma gününe geçtiğimizde yine gün fena sayılmaz. Fakat ay e, saat dokuzda boşluğa girecek. on dört elli ikiye kadar boşlukta ve sonra Koç'a geçerek haftanın kalan kısmında sizin üçüncü evinizde ilerleyecek. Yani haftanın ikinci yarısı bir tık daha rahat, e, daha e, aktif bir enerji olacak. Ama haftanın ilk günü biraz on ikinci ev yorabilir sizi. Meditasyon yapmak için ki bu hafta Balık burcunda seyahat ederken Ay Neptün'le de kavuşacağı için meditasyon yapmak, dua etmek, herhangi bir konuda şifalanmak için kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. Ve haftanın sonuna doğru geldiğimizde evet ayın cumartesi günü güzel açıları var. Fakat Venüs ve Jüpiter'in arasında yine sert bir açı var. Yakın çevre ilişkilerinizde bazı olmadık böyle haberler alabilir, duyabilir. Şaşıracağınız konularla uğraşmak durumunda olabilirsiniz. Yakın çevre ilişkileriniz çok yoğun, çok gündeminizde e, yeğen, kuzen, kardeşler, konu komşu gibi ilişkileriniz mesela. Hatta orada bir değişim dönüşüm de yaşıyor olabilirsiniz. Salı günü bu arada Merkür İkizler Burcu'na geçerek dördüncü ev alanınıza geçecek. Bir ay boyunca iletişim gezegeninin dördüncü ev alanınızdan geçmesi e, aile içi konuları, e, ebeveynlerle ilgili sorunları veya buna benzer konularda ve aile içi ilişkilerinizi de daha canlı, da e, fikirsel anlamda da e, hızlı bir iletişim trafiği e, sağlayacak size.
Hızlı bir hızlı
Pazartesi günü dışında Diğer günler çok kötü, fena sayılmaz. Pazartesi günü birazcık dikkat ediyoruz. Sevgili balıklar, evet izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, iyi haftalar.